Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siyah Bend'in ve Rodem'in evi yapacağız. Bugün Pepe yok. O hastalandı diye ben ve arkadaşım olacağız.
Pepe hasta arkadaş. Iga, çok hastayım.
İşte Pepe artık yok.
Evet.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ben önce yapmak istiyorum bir tane kale. Mesela şunu.
Ben yapıyorum arkadaşlar.
Rodem de bana yardım ediyor. Şöyle o da iki tane yaptı Rodem. Getir üstüne kalemizin soruları için bir parça daha.
Hani biz kapışıyorduk?
Kapışmayacağız. Öyle değil. Ben yapacağım önce, sonra sen yapacaksın, anladın?
Hı.
En güzelini yoruma yazacaklar. Şöyle dörtlere kadar ulaştık ve beş tane yapsana, ben yapamadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi birinci kalemizi şöyle kuralım ben. Önce. İkinci kale için de Pepe hastayken yardımcımız bize yardım edebilir. Hemen abi.
Ey, çok hastayım. Doktor beni çağırın.
Sus. Doktor yok sana.
Niye? Ben çok hastayım ama.
Kendin iyileş. Biz sana karışmayacağız. Arkadaşlar, bu videoya tam da 35 like isteniyor. Hadi bakalım. Bekliyorum. Gelirse size vallahi helal olsun. Şimdi devam edelim. Şöyle bence, böyle bence büyük yaptırsak. Birincisi şöyle olsun. İkincisi şöyle. Ay. Hemen yapacakken bu böyle şunları çek. Ben Pepe'den daha çalışkan olduğum için.
Çok hastayım.
Sen sus dedim.
Hayır, sen sus lan.
Neyse. Minik legolarla buraları yapalım. Siyah gitmese S S S S ya bendin S F. Devam edelim. Şöyle yaptık. Tamam. Şöyle 1 2 3 4 5. İkini de kuralım. Uzun olmasını istiyorum. Uzun. Uzun en güzelidir.
Ne kadar büyük o kadar iyi. Çünkü videomuz, bugünün videosu çok önemli. Devam. Devam ki. Kurdum. Yanlış Rodem. Kur. Bu böyle.
Ben kurdum ya. Ben odam diyorum.
Şuradakine. Ah, şöyle bir şekilde yönümü değiştirdim.
Ne yapayım arkadaşım? Ben de.
Sen yapma. Kopar şunu dedim. Kopar. Aa, tamam. Minik bir aksilikle burayı düzelttik. Ne yapıyorsun ya? Sen nasıl bir ay yardımcısın ama.
Ya ne yapayım ya arkadaşlar?
Şöyle 4. Tamam. Beşincisini de kuralım. Ha ha. Ben korkunç canavar Huggy Mugi Poppy Playtime. Ah. Düşürmeyin şunu. Düşürmeyin. Yoksa sizi
Öldürürüm.
yerim.
Ben bunlara korkunç yüzümü göstereyim mi arkadaşlara?
Senin yüzün çok normal. Hiç de korkunç değil.
Para ver ama.
Bakın aslan ya. Sadece tip değiştiriyor. Ya bu nasıl ya?
Ya ne yapayım?
Benim daha iyi. Ha.
Eski tipini göstersene.
Ya hayır, midemleri bulanır. Çok komikim. Utanıyorum.
Tamam.
Hayır.
Fokus fokus.
Al ya, teşekkürler.
<laughs> Hadi neyse biz böyle devam edelim.
Hayır ben kostümüm.
Köpek ailesi olalım ya.
Sus ya.
Köpek ailesi daha güzel.
Canavar. Şimdi bu alanı da yaptım. Kale yapıyorum ya. Helal olsun bana. Hiç kimseye de emek vermiyor ki.
Tatlış tatlış köpek. <laughs>
He he. O 2 saniyelik çalışmayı bilmiyor. 4, 5 minik blok minik.
Minik minik. <laughs>
Sus, taklidim etme papan.
Sus taklidimi etme papa.
Ya sus bir ya.
Ya sus bir ya.
Hemen.
Hemen.
Şöyle ben vücut değişimi yapacağım. İşte bu kostümümde ama şöyle bir şey var. İşte benim bu kostümümde gerçek sesim. Çok tatlı değil mi?
Neyse ben de kendi sesimi yapayım. Yapayım bakın. Aslında bu kostümümde böyle sesliyim. Merhaba. Ya öyle değil ya. Normal sesliymiş.
Konuşmasını bilmiyorsun yahu.
Ne yapayım? Dur. Ha bak aslan çıktı. Böyle bir ses. Merhaba.
Merhaba kardeşim.
İşte böyle. Aslancıkta değişik sesi var. Ay düşmesene. Öldürürüm yoksa.
Ben bu sesten konuşmayı severim. Çünkü canavarlar.
Sen çok tatlı bir köpek oldun ya.
Sus. Yoksa halime dönüşür.
Yorumlara yazın ki tatlı köpek Benekli.
Sus.
İki sinemalarda yazmayı unutmayın.
Tamam tamam ya, normal sesimde konuşuyorum ya. Çok komik sanki.
Şimdi yazmayın.
İyi, küstüm ya.
Böyle ses daha iyi kanka.
Kankam ben değilim ya.
Tamam eski sesinle konuşalım. Bebek gibi ağlamasın arkadaşlar.
He, seni yiyeceğim. Gel lan buraya.
Aç.
He.
Tamam ya kanka. Abartmayalım hadi.
Tamam tamam, hadi bakayım. Şimdi Siyah Bend'in evi bitti.
Köpek ailesi.
Bakın Siyah Bend'e özel bir kale. Burada benim kalem. Ya yıkma, o kadar çocuğa emek verdim ben.
Yine bak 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 benim kaleme. Bak benim kalem 1, 2, 3 tane.
Sanki daireden en son çıkan oynuyoruz da.
Hoppa.
Şimdi ya boyma ya. Neyse düzelttim gördüğünüz gibi. Şimdi Siyah Bend'in evi bitti. Rodi'min evine geçiyoruz. Şimdi Siyah Bend'in evini gördünüz. Şimdi evi yıkıyoruz. Üzgünüm arkadaşlar. Minik bir aksilik çıktığı için devamını tam da 22 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Minik aksilik çıktığı için Rodem'in videosu 22 like. Siz bekleniyorsunuz. Haydi bay.